<laughs> Dikkat et, geliyorlar. Şeref yok bunlar.
Sen kaç da ben, ben kesebildiğimi kesim.
Lan. Vay piç, buraya gelmiş adam.
Kaçabileceğim mi? Geleyim mi?
Allah kaçamayacağım gibime geliyor bakayım.
İyi o zaman. Kaç kaç.
Kaç? Aa, adam neredeyse bitiyordu be. Canı az aslında alırız bunları da.
<laughs> Ben öldüm bile.
Öldü mü? Aha biri öldü.
Aa adam öldü.
Evet. Bir tane de ben vurdum.
Aha bir alırsın alırsın alırsın. Bir canı var adamın. Adam beni bitirecek.
Tamam.
Bir canı var adamın.
Orospu çocuğu gel buraya gel. Gel buraya piç gel.
Karşı tarafa geç. Kaçıyor adam.
Kaçıyor amına kodum. Şenol dayıymış.
Oğlum ne, ne vurdun la o adam öyle?
Sokarım Şenol dayına. Süper vurdun. Kim vurdu?
Sen vurdun la.
He.
Bir koydun birden yarı canı gitti.
Ben de ben de sandım şey <laughs> nasıl vurdum diyor. Gel amına kodum saklanıyordu dur bak. Kanka bana yardıma gelmen lazım yalnız. Piç buralarda saklanıyor.
<laughs> Belki kal- yani, yani gelmeye çalış.
Çünkü arkadaşı geldi o yüzden diyorum. Arkadaşı geldi piçin. Şenol dayı diyor bak. Aa canaz piçin. Şu zehri atabilsem sikeceğim anasını. Piç ya. O şeyi kullanıp kaçıyor. Korkağına oldu. Zehir değdi mi lan? Değmedi. Dur. Amına kodum. Şuna çok fena kıl oldum ya. Şu üste çıkacağım dur. Piç dolanacak buraya yüksek ihtimal. Çıkarsa buradan önüme sik.
Ben,
Aha. Aa vurdu.
ben de kaç tane oldu?
<laughs> Vurdu vurdu Enis.
Kaç tane olduğunu nereden görüyorum?
Enis ta neredeydi uzaktan kaçtım sandı. Geri zekalı kaçıyor sandı. Bir tane vurdum ayağına değdi öldü.
Benim azot yirmi beş oldu.
Tamam. Arda biz şu azotları azotlar e, senin azot düşünce senden düşmüştü bu arada. Ölünce yani.
Nasıl? Ha şimdi elli oldu.
Ölünce düşüyor ya azot.
Aa, deseydin ya onu.
Düşüyor kanka.
Aldım mı peki ben onları?
Ee, bilmiyorum azotu düştü mü bilmiyorum, o gözükmüyor.
Ha burada burada yüz yetmiş beş aldım.
Bak bizim ekip iyi gidiyor. Şu boss'u da çıkartırsak analarını ağlatırız.
Sanki ben iki yüz elli oldu.
iki yüz elli oldu tamam. Bende de yüz var. Çok az daha sen orada korumaya geç.
Tamam. Ben burada yaratık kesiyorum, istiyorsan gel bunları daha sonra.
Tamam. Bu arada ben cana basıyorum, can gözükmüyor. Şey, şey gözükmüyor saçma bir şekilde. Neyse. Aha. Ona lan. Burada küçük bir boss var.
Kestim burada bir tane. Burada bir tane kestim.
Ana bu boss ne öyle lan? Vallahi bu boss'u öldürmeyin.
iki yüz elli son değil mi?
beş yüz tane olacak.
Hayır hayır, ben tek başıma iki yüz elli mi alabiliyorum?
Evet. Aha benim düştü kanka. Benim bu arada hayır, ee, düşmedi herhalde. Düşman öldü, düştü. Benim öldüğüm noktaya gitmemiz lazım.
Ben beş yüze tamamlayabiliyorum.
Tabii canım, tamamlayabilirsin ki al, alınca. Onu yanlış söylemiş olabilirim. Şu küçük boss'u saldırayım dedim, şerefsiz. Stun attı, yumruğu burada gevirdim.
Ya sen boss'la ne işin var kanki? Ne güzel tamamlamışız yani.
Hmm, he ya doğru söylüyorsun. Sik var götte. Niye öyle bir şey yaptık bilmiyorum. Sen kaç oldun? Kaç tane yaptın?
üç yüz.
üç yüz. Tamam geliyorum.
Kurtlar atmıyor bu arada. Haberin olsun.
Kurtlar atmıyor atmıyor. He, söyledim mi sana? Kurt atmıyor diye. Hayvan olmayacak. <laughs> Şey, iki ayaklı. iki yüz kırk dokuz öndeyiz. Bir şey diyeyim mi? Bayağı öndeyiz. Bu şu şeyi de çıkartırsak adamlar bize dua eder.
Gram canım yok amına.
Kanka kaç yaptım? Ben yirmi beş tane getirebilirim.
üç yüz elli de yaratık kesemiyorum ya. Potum bitti amına.
He, pot almadın mı sen?
Evet.
İşte buraya giriyorsun. Burada para da kasıyorsun. O yüzden pot mod muhabbetini hallet. Hem P V P içinde. Bir de bu saatten sonra da altmış olmuşuz.
Life stop var ya.
Yeğenim ne yapıyorsun burada ya? Gel şu azotu bakayım koçum. elli azot oldu. yüz, yüz azot mu lazım? iki yüz mü lazım?
yüz elli lazım. Toplam.
iki yüz elli. Sen iki yüz elli tane mi topladın?
üç yüz elli var bende.
Ha, yüz elli lazım. Tamam gel, burada şey var.
Aynen.
Gel gel buldum. Bak. Aa gel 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 bulduk. Tamamdır, bitti işimiz.
Bende adam varsa ben hiç gelmiyor.
Koyma. Şeyi koyma. Sakın koyma. Çalabilirler. Herhangi biri. Biz şu, şunu da öldürelim. Gel hani gel buraya. Tamam. yüz tane oldu bende.
elli lazım.
elli lazım. Şu gevezeyi de alalım. Tamam bitti, gidelim. Aa pardon, bir tane daha keseceğiz daha. Şey veriyor ya, yirmi beş yirmi beş veriyor.
Hı, kes kanki ben buradan. Ha, adam koyuyor galiba.
Hadi gidelim. Tamam. Boş ver sen onu, o koysun, biz de koyacağız.
Tamam. Tamam adam, adam iki yüz yirmi beş tane koymuş.
Bak arkadan arkadan bir ezik geliyor ama.
Ben fullüyorum.
Kanka tamam. F fulle kanka. Ben alayım onu.
Fullledim.
Fullledin mi?
Hı hı.
Kanka full fulllememişsin ki la, atmamışsın. Elin E'de kalacak. Elin E'de kalsın. Geç. Elin E'de kalsın.
Bende çıkmıyor ki daha.
Git gene git. Lan gir gene gir, bu hıyar atmasın. Heh. Doldur, elin E'de kalsın.
Sanki bendeki bitti.
Ben hepsini verdim.
Kanka sen kaç?
Bir tane çıktı herhalde.
Sen aldın mı? Taba bas bakayım, bir şey geldi mi sana böyle bir?
He geldi.
Tamam. Onu şeyde burada basma sakın.
Ne yapacağım bunu?
<laughs> Basma burada. iki yüz elli var bu götte de. Aslında öldürsek bunun şeyini de alırız. Neyse hadi gel gidelim. Gel kuracağız.
İstiyorsan biraz daha keselim.
Keselim.
Direkt iki tane gider. Bak burada bir tane var.
Aynen. Bu şerefsiz almasın diye. Tamam gel kes hemen. Şu iki yüz elli yapıp bununkini ben alayım. Bir tane sende bir tane bende, iki tane çıkartırız.
Tamam.
Şurada bir yalalo sesi geliyor. Burada birileri olabilir. Baron çıktı bu arada. Aha. Boss çıktı. Şey bir çıktı buradan.
Kanki burada bir tane var.
E, yirmi beş geldi.
Alırsın bunu.
Tamam. yirmi beş aldım buradan. Şu an üç yüz tane yaptık. iki yüz tane lazım.
Tamam. Ben de etrafı sana bırakayım ya.
Sen şunu niye almadın lan yerdekini? Ya fark etmiyor. Allah sen doldurabiliyorsun.
<laughs> İkinciyi de ben almayayım diye almıyorum.
Bir yerde burada. <laughs> Sıkıntı yok. Sıkıntı. üç yüz yirmi beş oldu. Aha bir tane trak geldi. Bu duralım. Bu adam bakayım kaç tane topladı. Şerefsiz dolduracak alacak herhalde ha.
Bak ya dolduramaz.
Doldurdum mu bakayım. Vallahi doldurdu gibi bakayım. Doldurdu, şansımıza sokayım. Neyse adam aldı. Bu arada şu boss geldi. Bak şunu bir dakika şu. Ya öldürme boss'u, öldürme. Yandakileri öldür.
Yani düş, düşmüyor düşmüyor.
Azot veriyor mu?
Ben denedim onu diyorum işte. Kanka.
He düzeltmişler demek ki, belki bir tane bug falan vardı herhalde. Demek ki düzeltmişler, o zaman sıç ağzına.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim ya kapışa, boş ver.
Ortaya mı açayım?
Gidelim. Ee, güneşi açalım bence. Gidelim bir bakalım duruma göre. Aha bizi kilitledi adamlar, tam zamanı. Direkt açacağız biz oraya.
Tamam. Bunu nasıl kullanıyoruz kanka peki?
Kanka oraya gidince bir beş saniye hareketsiz kalman lazım. Orada aç- açıyor. Orada tıklayınca her- açıyordur ya basit bir şekilde. Sol tık
Ne
Açayım burada.
yap.
yapıyorsunuz?
Şimdi açma. Eyvallah ya, outpost yapıyoruz.
Açayım mı?
Değil mi? Ben az önce tek başına girdim.
Açayım burada.
Abicim kaçtın, sana gireceğiz dedik. Başar abi kaçtın, takmadın bizi. Gel gel.
Açıyorum bak.
Nasıl lan, duymadım oğlum.
Aç aç kanka, aç kanka.
Ne kaç?
Abi dedim ya senden, tamam dedin gittin sonra.
Oğlum,
Vallahi neden gittiğimi bilmiyorum.
Ha.
discard diyor.
Arkadaşımla beraber kaçmışımdır büyük.
Kanka açamıyorum. Gel gel şuraya aç. Şuraya gel biraz. Açamıyorum şu an.
Yo. Üstüne basıyorum sadece göz yok işte.
U S D.
Önce orada açılmıyor.
Nasıl ya? Üstünde ne yazıyor ki onun acaba?
Discard var.
Ha.
Link to chat var.
Allah Allah. Bak burada düşmanlar var, gel o zaman. Bunları kesek.
Vallahi yok.
Oy fena vurdum.
Atılıyor mu yere acaba?
Aa vallahi geberdi. Çok fena vurdum. Kilimi çaldılar. Kanka herhalde açma veya yıldızın buraya gel. Şuraya şu tam güneşin buraya gel.
Ama bir tane adam kestim orada.
Kanka gel bu güneşin burada açabiliyor musun?
Nerede? Neredesin?
Burada belki açabiliyorsun. Bir tane kurmuşlar buraya.
İçeride mi?
Şurada ya şurada hemen. Şurada böyle o şeye tıklayabiliyor musun onu diyorum. Bir tane kurmuşlar buraya. Şey ama bilmiyorum artık.
Deneyelim. Oğlum yerden üç yüz yetmiş beş tane buldum lan azot.
Yerden buldun değil mi? İyi yaptın.
He. Gidek sana da alak bir tane ya.
Yok be bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok.
E ben açamıyorum bunu.
Zaten A- e, orada şu anda buraya alın. Yok ya zannetmiyorum. Demek ki sen de almamışsın. Demek ki o adam çaldı bizden. Aha adamlar burada kanka gel.
Ama ver ben. Grup summon taş diyor. Çağırma taşı var diyor işte. Kanki. Bunu nasıl çağırdın? Sen hiç çağırdın mı bunu?
Kanka ben hiç çağırmadım. O yüzden bilmiyorum.
Çok kolay ya, tıklıyorsun, koyuyorsun itemi, çağırıyor.
Bak Başar abi biliyordur. Yardıma gel.
Nasıl abi?
Yardıma gel. Neredesin?
İçinden düşmüyor zaten, korkma. Hiçbir şekilde ölsen de içinden düşmüyor.
Tamam.
Zamanı geldi mi gidiyorsun o şeye, taşın başına. Basıyorsun E'ye, koyuyorsun, bitiyor. Onaylıyorsun sonra.
Ha. Bu taşın başına mı geliyor? Tamam.
Taşın başına gidip E'ye basman gerekiyor. Bu kadar.
Tamam. Vallahi.
Abi ortaya gitmesi mi lazım? Açması için yani herhangi bir yerde.
Yok şurada da bura var ya.
Herhangi bir yerden açılıyor da genelde ortaya koymak daha mantıklı. Daha savaşın ortası ya.
Tabii. Anladım. Taşın adı ne peki abi bu taşın adı?
Çağırma taşı diye yazıyor kanki.
Doğru mu?
Ya Summoning Stone. Adı Summoning Stone. Ama işte onun bir sürü çeşidi var. Ayı versiyonu var.
Ha.
İşte ruh versiyonu var. O, brute versiyonu var.
Kanki ben öldüm ben öldüm. Benim, benim şeyimi al. Azot al. dört yüz azot var üstünde.
Allah Allah. Allah dört yüz otuz <laughs> ona ne kesiyor? Almıştır kanka.
Valla oyunu kaybedersiniz. Alın onu.
Valla dört yüz yirmi sekize üç yüz seksen şu an öndeyiz de.
Kanki gel, gel yana. Tamam, gel yanıma, ben direkt E'ye basacağım.
Bakalım ne olacak. Geliyor.
Daha beni düşürdüler.
Şu an güneşi aldık da.
Vallahi beni düşürdüler.
Valla solo bir şekilde ilk beşe girebildim. İlk defa oynadım. Şaşırdım.
Ay be abi.
Çok adam kestim ama ya. Çok zordu yani.
Aldın mı azotu? Bak tam kapının girişinde.
Kanka almışlardır onu. Hayatta bırakmadı. Sen de bakta geziyor.
Yok yok daha almamışlardı ya.
Gidiyorum. Şu an gidiyorum. Güneş güneşteydin zaten. Şuradan geldim.
Aha, tam önünde olması lazım.
Şu an bir şey.
Bak şurada.
Hayır gözükmüyor işte. Almışlar.
Adam gitti onun için yani. Kanki sana dedim gidelim çağıralım diye.
Kanka bir şey olmaz. Bir şey olmaz kanka boşver ya. Abi bir ton kill çaldılar lan şerefsizler. Neyse yapacak bir şey yok.
Ben böyle bir kişiyi öldürdüm valla seni.
Helal.
Ya biz burayı aldık. Niye hala burada savaşıyoruz?
Kanka şimdi geri alacaklar, o yüzden almasınlar diye şu an uğraşıyoruz bir tık. Hani bir tık püskürtüyoruz ya onları.
Hmm.
Şu an aldı mı şey olacak. Bir dahaki barona biz kesin gidelim bak. Derler yine bizi sıçarız. Baron diye bir boss var, oraya gideceğiz. Milyon tane kill çalındı be.
<laughs> Geldim direkt öldüm ya.
Nasıl öldün lan?
Kendi gelişime vurdular ya. Hepsi aynı anda burada öldüm direkt.
Ha işte sürekli gir P V P öğren. Abo! Fena vurdum adama.
Firestar bayağı eğlenceli olur ya.
Tabii canım. Bu outpost'a sürekli gireceksin ya sen. Biz de takıl. Başar abi falan biz giriyoruz. Sen de gelirsin beraber oynarız. Çok eğlenceli oluyor.
Ay gece giremiyorsun ki oyuna ya. Oynasam gireceğim bakıyorum üç yüz kişi yazıyor. üç yüz kişiyi bekliyorum, ondan sonra bir bağlantı hatası oldu.
Ee, akşamları bana sıra oluyor canım. Gözümün önünde en az on kill çalındı. Öğret ötesi gibi koyuyor şu an. Baba. Bak yine çalındı. Abi bu ne lan? Burada var ya şu an on on beş tane adam öldü. Bir tane alamadım. Bak bak bir tane daha öldü.
Ben bir tane aldım.
Bu ne lan böyle, erittik burayı.
Az önce başıma geldi o ya.
Oğlum adamları yağ gibi gidiyor ya abi.
Abi bunlar niye bu kadar kolay ölüyor ya?
Bir anda eriyorlar top.
Üf üf üf, ne iyi adamlar öldü. Valla burayı temiz, bayağı iyi şu an. Gidelim yıldıza, yıldızı da aldık mı bitti. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Aa Baron, Baron üç dakikası var. Yıldıza gidelim.
Adam diğerleriyle savaşmak yerine ben öleyim beni bitirmeye çalışıyor.
Dağıttım. Güzel.
Lan adam bizim kaleye vuruyor lan.
Kaleye mi vuruyor? Yok ya, vursun bir şey olmaz.
Hı.
Bir şey olmaz. Bizim bir şey, gel sen, sen oraya gitme.
<laughs> Canlı, canlı yere indirmiş ama.
Or- oradan yap lan, gel gel. Yıldıza gidelim, gel kanka gel.
Çünkü adam burada kaleye vuruyor. Canlı yere indirmiş.
Evet.
Kanka kaleye vurma nasıl oluyor ya? Anlamadım tam olarak da.
Bak şu, şu an olduğum yer var ya. Adam burada. Adam burada dövüşüyor şu an.
İki tane kill çaldım var ya, yağ gibi geldi.
Canı da yok.
Oğlum ne oluyor orada? Ortalık karıştı. <laughs> Oğlum ben anlamadım, adam biz eritiyoruz, adam sürekli öldürüyoruz. Bu ne böyle? Başar abi ortalık çok fena karıştı. Yemin ediyorum adamlar bitmiyor. Sabahtan beri öldürüyoruz. Rezil oldu adamlar. Lan çalamadık onu. Lan gidelim hadi yürüyün. Çok fena oynuyoruz ya. Ya abi vurdum, niye bana vermiyorsun ki ya? Anam anam anam.
Heh, bizimkiler ayı çağırmış ya. Ayı adamın başına musallat oldu.
Kanka buraya gel, yanımıza gel. Abi güneşi çok zorluyor bu adamlar ama güneşi hayatta vermeyeceğiz. Adamların bir ton ölüsü var. Geldin mi?
Yo, ben hala bu adamla kapışıyorum ya.
<laughs> Ne yapıyorum lan?
Ben, ya bu bela oldu başımıza ya. Ciddi bu arada yarıya indirmiş canını.
Allah Allah.
Adam bunu öldürünce mesela biz onu kayıp mı ediyoruz?
Kanka öldürünce bir daha geliyor geliyor işte ya. Bir şey olduğu yok yani.
Ya bir de hayvan gibi tank şerefsiz. Hah, öldü sonunda. Bela oldu başımıza ya, Allah Allah.
Gelin mi yardımına, ne oldu? Burada çok tatlı P V P dönüyor.
Öldürdük.
Bayağı o yüzden gelmiyorum. Ortalık var ya yanıyor şu an.
Tamam beş kişi ya.
Bir ton kill çalınıyor ama yine de eğlenceli. Ha? Lan şerefsiz çalmasana, ben öldürdüm.
Ya geçeceğim işte okçuya. Son vuruşa bekleyeceğim, hiç vurmayacağım.
Ee, anam adamların içine girdim, Allah belamı verdi. Neyse kanka öldüm, yanına geliyorum. Oğlum bunlar bitmiyor lan. Anlamadım ki. Sabahtan beri ölüp duruyorlar. Hani sanki şey buraya kamp kurmuşlar kanka. Hemen buradan doğup gel doğup geliyorlar sanki. Neyse senin yanına gelin bari.
Biz birazdan ölürüz ya.
Ana şey çıktı. Bir dakika.
Para mı?
Aa şey çıkıyor, baron çıkıyor. Sa şey yap, sağdan gel. Bak şu işaret attım, sağ. En sağa gel.
Tamam gördüm.
İşaret ettim, göründü mü kanka bak. En, aynen dümdüz en sağa doğru şey yazıyor.
Gördüm gördüm.
Baron zaten yazıyor. Gidelim onu. Yalnız onlar alırsa sıkıntı olabilir tabii. Biz alırsak biter oyun.
Ya, onlar da ortaya geldi.
Yani şöyle şu üç dakika kilitliyoruz. Biz alırsak üç dakika adamların yerlemesi duruyor. Bize zaten iki tane kale bizde. O yüzden bizimki bayağı hızlı ilerliyor. Onlara göre tam bitiririz yani. Orada kapışma olacak, bayağı dikkatli ol.
Adamlar geldi bu arada.
Tabii gelecekler. Mecbur onlar alamazlarsa biliyor ki bitecek. Dikkatli ol, bir yardımına geleceğim. Tek saldırma. Bir tık uzaktan oyna, ölmemeye oyna. Geliyorum.
Ama şu an kalabalığız ya.
Tamam geldim yardıma. Oy.
Adam buna son vuruş yapınca adam mı kesiyor?
Kanka şu baronu kes, şu boss'u kes kanka. Adamlar geldi mi, adamları da vur. Geliyorlar arkada arkada arkaya bak. Aa kili çaldı vallahi. Piç piçin biri bana vuruyor. Geber lan, böyle bir zehir atayım kıçının deliğine. Ay çaldım o kili de. <laughs> Var ya şu an var ya en az on beş on altı kilim vardı.
Dur, he.
sekiz kilim var. En az on beş on altı kilim rahat vardı şu an. Kanka vur, baronu alıyoruz bu arada. Sıçtırdık ağızlarına. Tamam bizde. Ana!
Oğlum adamlar kesti lan.
Ana! Abi bizim taktiği yaptılar lan. Gördün mü? Uzaktan ok mok attılar ha.
Yok la, Fire Staff kesti, görmedin mi?
Tamam işte uzaktan vurdu. Biz buradayız. Adam uzaktan vurdu. Son vuruşu o yaptı bala göte. Bizimki gibi. Biz de tepeye çıkmıştık.
Ama ben ben sana sordum kanki, dedim son vuruş yapana mı veriyor yoksa en çok vuranı mı?
Yok yok kanka duymadım. Son yok son vuruş yapana. Ya son vuruş daha iyi ya, komedi oluyor. Biz de mesela okçu geldik, üste çıktık en tepeye.
Yani.
Adamlar kesiyor, son vuruşu biz yaptık şansa. Bak adam diyor what the fuck, küfür ediyor. Anam kanka aldık sayıları ya. sekiz yüz yirmi sekiz. Gel gel kanka yanımıza gel. Burada fena kapışma var. Piç piç ya, kilimin hepsini çaldı şerefini. Oğlum fena kıl oldum abi bu adama. Abi yerdeki adama vuruyorum. Kili vermiyor ya.
Baba ben çekici kaldırana kadar beş yüz kişi adam öldürüyor.
Çaldım. Kili çaldım. Benim kilim geldi. Kanka ortalık karıştı. Kaçıyorlar. Kaçmayın. Vatan hainleri.
Ulan be kesemedim.
Lan burnumdan vurdum adamı. Baba oradan bizi kesiyor. Gel lan şerefsiz, ne? Şeref yoksununa bak. Nereden vurdu öyle lan?
Ulan bir anda kalabalık oldular ya.
Kanka hiç sıkıntı yok. Bastırıyorlar ama biz alacağız. Birazdan bizimki bitecek. Tekrar açılacak.
Ya bu tüfekçiye baksana beş mermisi var.
Bizim burada, bizim burada.
He.
Oy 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 fena da vuruyor. Fena vuruyorum. Dağıttım burayı kanka. Anam. Savrulan Battal Gazi geliyor. Kanka şu an yirmi kilim var daha. Killerim hepsi çalındı ama olsun gene iyi. Lan beni durdurdu şeref yoksun. Ay alamadım kili. Bizim ekip de bayağı iyi oynuyor yalnız ha. Helal olsun. Kankacım bitti sayılır. dokuz yüze geliyoruz. Baronu almalarına rağmen.
E, kazanın oğlum şu oyunu artık lan.
Abi çok eğlenceli ya. on bir kilim var ama en az bir yedi sekiz tane net çalındı. Böyle ben öldürdüm, adamlar çaldı düşün.
Sen ne çaldın oğlum milletten?
Abi çok fena killer dönüyor ya. Görsem var ya bitirdik. Çok eğlenceli geçti bu oyun. Bir de ben şey yaptım abi. Şeyi değiştirdim bir tık. Kritiği arttırdım yüzde on falan. Bir de bu zehir atanı açtım okta.
Anladım.
E, şey sürekli kritik. Bir de beni e, silahta kritik yüzde on arttıran demeç var. Bayağı iyi oldu abi ya. Başara bak, boss falan kovalayan abi çok güzel şeyler düşüyormuş böyle. İtemler düşüyor.
Ya bizim
Boss kovalamak ne ki? Dünya boss'u falan mı?
Abi.
Nerede? Boss kovalamak nasıl oluyor bilmiyorum.
Abi ben biliyorum bossların haritası var. Ben de abi zaten oyunun kendi şeyi bosslar var. Çok zor ölüyor ama abi çok güzel şeyler atıyor böyle hani. Pazarda yedi K'ya on K'ya satabileceğim malzemeler düşüyor abi.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.